Şu an neredeyiz Ali?
Nişantepe ile Ömerli'nin arasındayız.
Nişantepe ile Ömerli'nin arasında mıyız?
Ömerli yani İstanbul'un şu anda, bir dakika çevir bu tarafa.
Şu yukarısı ne?
Şu anda İstanbul'un Anadolu yakasının en yüksek tepesindeyiz.
Anadolu yakasının en yüksek tepesi.
Anadolu yakasının en yüksek tepesi.
Bir ismi var mı buranın?
Burası yangın söndürme kulelerinin olduğu ve aynen baz istasyonlarının, gözetleme istasyonlarının olduğu yerdir burası.
Yukarısı mı? Gözetleme Kulesi, baz istasyonu. Şimdi Vodafone denen pezevenk hat burada değil mi?
Vodafone, Turkcell, Avea hepsi burada mevcut.
Abi çekmiyor Vodafone. Yok, Vodafone çekmiyor. Aşağısı?
Burası aşağısı şu taraf kameraman arkadaşımız göstersin size. Şu taraf
Şu an zoomladığım yer yeni yapılacak olan otoban mı?
yani yeni yapılan köprü yolunun ayağıdır.
Ayağı, ha evet.
Şu an ormanın içinde kesilmiş ağaçların bu şerefsiz Tayyip'in kestiği yerler burası.
Lütfen kardeşim bak, başbakanımıza laf yapmayalım. Yani
Tamam doğrudur ama şu anda gezicileri merak ediyorum neredeler. Şu anda burada ağaç kesiliyor, şey yapıyor. Hiçbir tane yavşak yok burada.
öyle mi?
Evet.
Demek ki işlerine geliyor. Şu an bir dakika, peki bir çok önemli bir soru soracağım.
Buradan buyurun.
Şu an zoomladığım bir yer var. Direkt şu ormanın tam göbeğinde villalar var.
Evet.
Orası gezicilerin mi?
Hayır. Evet.
<laughs> Evet de olabilir, hayır da olabilir.
<laughs> Evet de olabilir, hayır da olabilir.
Ama muhtemelen evet.
Evet.
Çünkü ormanın tam ortasına yani şey yapmışlar.
Evet. Ambezi gibi çekilmişler.
Üçgen şeklinde bir de. Hani bu şey de olabilir aslında.
Evet.
Fethullah Gülen'in üçgen bu çatı şeyi olabilir değil mi?
Olabilir. Evet, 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 evet.
Evet.
Çatı orada biraz.
Şu ilerler neresi oluyor? Mesela şurada siteler var.
TOKİ binaları.
Kiptaş. TOKİ binaları. İleriye doğru.
Ondan sonra Özyeğin Üniversitesi.
Evet. Bizim ev nerede acaba?
Kolejler var. Sizin ev siktir et.
Oha, bizim evi gördüm ama karşıda da minare var ya bir tane.
Şimdi tamam onu boş ver. Şimdi karşı tarafta Levent'e kadar gözüküyor.
Oo, Levent'e kadar gözüküyor.
Levent, ondan sonra Boğaz Köprüsü şu Çamlıca Tepesi şurası.
Boğaz Köprüsü'nü görebiliyor muyuz?
Onun arkasında kalıyor.
Evet, gördüm.
Göremiyoruz. Taraflar Ataşehir, Cart, Curt gidiyor.
Anladım. Ama o zaman o Çamlıca Tepesi eğer oraysa burası Levent siteleri değildir. Orası şeydir.
Tamam, şaka yapmış olabilirim. Her insan hata yapabilir. <laughs> O zaman Ataşehir'in olduğu yer.
Orası şeydir değil mi muhtemelen? Evet.
Palladium binası.
Palladium binası. Palladium binası ama kısa değildir.
Evet. Yanındaki uzun bina. <laughs>
<laughs> Evet, sizi anlıyoruz. Röportajımızı burada son verirken Ali kaçıyor sanki. Ali Bey kaçmayın lütfen. Ali Bey kaçmayın. Lütfen Ali Bey. Ali Bey kaçmayın. Ali Bey yapmayın.